Bunların hiçbirini AKP yapmadı.
Yani Ahmet Hoca söyledi, bilerek ve isteyerek kullanıyor.
Bilerek. Tabii, tabii canım.
Yani çünkü yani sonuçta ya 21 yıl gerçekten dile kolay. Yani insan ömrü açısından da önemli bir süre ve sonuçta bir toplumun tümünde tarihi kendisiyle başlatıp, Erdoğan'ın önemli özelliklerinden biri de o tarihi kendisiyle başlatır.
Bir algı da bu işte.
Yani tarihi kendisiyle başlatarak aslında Türkiye'de pozitif ne varsa, insanların kabul edeceği ne varsa hepsini biz yaptık diyor.
Tabii.
Yani öncesini saymıyor. O yüzden de bakın şöyle bir sorun hep karşımıza çıkıyor. Mesela Cumhuriyet dönemi dediğin, hesaplaşma dediği dönemde Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün iktidarı 15 yıl.
Evet.
Dönüp oraları söylüyor. Sonrasını tartışmıyor. Ve dikkat edin, yani Menderes'i sahiplenmesi tesadüfi bir iş değil. Özal'ı sahiplenmesi tesadüf değil. Hatta Demirel'i sahiplenmesi de tesadüf değil.
Tabii.
Yani kendisi dışında yapılan bütün işleri yok saydığı için onları da sahiplenerek onları da kendisine yazıyor.
Tabii.
Bu nedenle ben bir tarihsel hata ya da farkında olmadan söylediği, sonuçta bu konuşmalar hazırlanıyor. Prompterdan okuyor ayrıca yani.
Tabii. Bir sürü danışman var, bilen var.
Tabii yani ama iş o kadar gerçekten başka bir yere doğru evriliyor ki aklınıza ne gelirse biz yaptık diyor. Ya işte buzdolabını hatırlamıyor musunuz?
Evet.
Buzdolabı, çamaşır makinesi bunlar yoktu diyor. Yani
Evet. Ama Cumhurbaşkanımıza inanamayacak mıyız?
ama inanılmıyor zaten. Şimdi Cumhurbaşkanı çok uzunca bir süredir inanırlığını yitirdi zaten. Yani siz iki şapkayı aynı anda kullanırsanız, yani hem Cumhurbaşkanı hem partili Cumhurbaşkanı sıfatını, AKP Genel Başkanı sıfatını kullandığınızda zaten Türkiye'nin ezici bir bölümü, yani aslında önemli bir bölümü inanmıyor. Türkiye'de şöyle bir tablo var, yani şu anda mevcut iktidar ve Erdoğan aslında sayısal olarak azınlığı temsil ediyor Türkiye'de. Yani büyük şehirlere baktığımızda, kamuoyu araştırmalarına baktığımızda böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve en önemli sorunlardan bir tanesi o zaten. Yani güven yitirilmiş durumda. Bakın Kızılay Başkanı halen görevden alınmıyorsa ve devletin en yetkili isimleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, ya burası bir dernek kardeşim, biz görevden alamayız. Yani onlar kendiye istifa etmelidir ya da dernek bu işi yapmalıdır diyorsa inandırıcı olabilir mi?
Evet.
Yani demin konuştuğumuz şeyleri tekrarlamıyorum. Yani hukuki şeyleri küçük gibi gözüküyor ama önemli. Bunların hepsini de bir keyfiyet çok tesadüfi değil. Yani Cumhurbaşkanlığı kararnameleri bile bu kategoride değerlendirilmesi gereken yani şeyler, kararnamelerdir. Bunu değiştirmenin yolu, yani daha doğrusu bunu boşa düşürmenin yolu, belki bunları tabii döne dolaşa anlatmak gerekiyor, göstermek gerekiyor. Kıyaslama önemlidir. Yani özellikle görsel kıyaslama önemlidir ama Türkiye'de bu sistem gerçekten o kutuplaşma yarattığı için sonuçta insanlar inanmak istediklerine de inanıyorlar. Yani şimdi Erdoğan'la Bahçeli'nin birbirine söyledikleri çok eski değil ki.
Evet.
Yani baktığınızda işte 2015 bile şey alsak, milat alsak Yani kaldı ki 2018'i de dahil etmek lazım.
14.
Çünkü o Haziran seçimlerinden sonra hatırlayın grup konuşmalarında karşılıklı söylenenleri. Şimdi ama buna rağmen bunlar yokmuş gibi varsayılıyor. O da aslında deminki bölümde yaptığımız tartışmayla ilgili bir şey. Yani siz normal o konuşmalar şu anda sosyal medyada dolaşıyor mu? Dolaşıyor. Bilinmeyen bir şey var mı? Bilinmeyen bir şey yok. MHP seçmeni bunları biliyor mu? Biliyor. AKP seçmeni biliyor mu? Onlar da biliyor aslında. Ama siz ya ortak bir aidiyet oluşturduğunuzda kutuplaşmanın da bir parçası olarak insanlar otomatik olarak ona inanıyor. Şimdi sonuçta meydanların tümünü satın alınmış diye düşünemeyiz. Evet, bindirilmiş kıtalar vardır ama hoşluyu görüyoruz yani. İnsanlar nasıl şey yapıyor? Çünkü insanlar inanmak istediklerini de bir şey yaparlar. Bir süre sonra onu da inanıyorsun. Oysa temel şey ne? Belki de yani demin konuştuğumuz videodan da videoyu da unutmadan şöyle bir şeyi konuşmamız gerekiyor. Sene 2023, 25 gün sonra seçim olacak. Türkiye'nin tartıştığı tok mu soğan mı?
Evet.
Okullarında çocukların beslenme çantalarını doldurmak mı? Yoksa İHA'lar ve SİHA'lar mı? Şimdi bunları karşı karşıya...
Ama bu soru sorulduğunda da sanki bir kesim TOGG'a karşıymış ya da Türkiye'nin kendi aracını üretmesine karşıymış, SİHA'lara karşıymış falan gibi de bir durum ortaya çıkıyor.
Ama iktidar bunu zaten, iktidar böylesine bir şey istiyor. Çünkü iktidar sonuçta yoksulluğu çözme, refahı topluma yayma, zenginliği topluma yayma, gelir adaletini sağlama diye bir derdi yok. Onları sonuçta yoksullukla yaşamaya alıştırmanın yolu TOGG'u öne çıkarmaktan geçiyor.
Evet.
Onları yoksullukla yaşamaya alıştırmanın yolu İHA ve SİHA'ları öne çıkarmaktan geçiyor. Şimdi aklı başında kim şeyi reddedebilir? Yani Türkiye'nin yüksek teknolojiyi kullanmasını. Yani Türkiye'nin kendi üretimini yapması kimse reddedemez. Ya da yani normal bir devlet düşünün. Yani mesela bizim ayarımızdaki devletlerin son 20-30 yıldaki gelişmişlik seviyesini düşünelim, bir de bizi düşünelim. Yani Erdoğan şöyle düşündürtüyor insanlara. Hep bizden daha kötü durumdaki ülkelerle kıyaslama yaptırıyor. Yani şimdi mesela diyelim ki
O veriler de çoğu zaman doğru çıkmıyor ama biliyorsunuz. Yani bir örnek veriyor, bakıyorsunuz milli geliri bizden daha fazla gibi.
ya zaten şimdi normal olarak yani Türkiye'de yani kıyaslamalar yapıldığında senin zaten kendini kıyaslayacağın ülkeler üçüncü dünya ülkeleri mi yoksa senden gelişmiş ülkeler mi? Senden gelişmiş ülkelerle kıyaslamaya başladığında Erdoğan orada ne yapıyor? Bu kez de anti-emperyalizm yapıyor. Erdoğan gibi birisi. Sonuçta AKP'nin nasıl kurulduğunu, AKP'nin ve Erdoğan'ın neler söylediğini bilmemize rağmen bir biçimde onu yapıyor. Burada doğru şey belki bizim orada da bir alternatif, yani muhalefetin daha doğrusu bir alternatif ortaya koyabilmesinden geçiyor bunların karşısında.
Evet.
Söylediğiniz doğru, yani Türkiye'de en çok konuşulan bir de ben işte başka televizyonlarda katıldığım programlarda da öne çıkan önemli şey, ya siz TOGG'a karşı mısınız?
Evet.
Ya şimdi yani sizin TOGG'a karşı olmanız gerekmiyor ama Şimdi bir yandan kendini çok önemli bir ülke olarak anlatıp sonra çocuklar yeterince beslenemediği için fiziki gelişimlerini tamamlamayan bir kuşağın ortaya çıkmasının sorumlusu kim? Yani hem sen yüksek teknolojiden bahsediyorsun hem Türkiye'nin önemli bir ülke olduğunu döne dolaşa anlatıyorsun. Bu örnekleri veriyorsun ama kendi çocuklarını ilkokul, ortaokul, lise seviyesindeki çocuklarının eğitimini bile sağlayamıyorsun. Bunun bu da Türkiye açısından ciddi bir dramı da beraberinde getiriyor. Burada ben mesela muhalefetin elindeki kozların fazla olduğunu düşünüyorum ama buna rağmen bakın alternatif görüntüleri göstermek de dahil olmak üzere göstermek yerine bugünkü videoda olduğu gibi kendi bildiğini söylemesi lazım muhalefetin.
Evet.
Siyasetin temel kriteri o.
Evet.
Yani karşı tarafa eleştirerek bir de hepimiz yorulduk. Ben eminim ki Türkiye'nin önemli bölümü iktidar eleştirisinden yoruldu. Senin iktidar eleştirisi yerine kendi alternatifini öne çıkarman gerekiyor.
Evet.
Bunu çıkardığında Türkiye başka bir Türkiye perspektifi olabilir. Deminki tartışmayla bağlantılı bir cümle kurup bırakayım size.
Hı hı.
Bakın yani bütün şey şu. Millet İttifakı'yla belki daraltarak söylüyorum, Cumhur İttifakı'nın arasındaki en önemli fark şu. Ya da Kılıçdaroğlu ile Erdoğan arasındaki en önemli fark şu. Erdoğan düne bakarak konuşuyor. Yeni söyleyebileceği bir şey yok. Yani bu ülkenin en statükocu partisi ve en statükocu isminin Erdoğan olması tesadüf değil. Mevcutu korumaya çalışıyor. Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı ısrarla yarının Türkiye'sine işaret ediyor.
Hı.
Yani yazılan bütün belgelerde bir yarının Türkiye'si var. Yani bütün renklerin kucaklandığı, yan yana yaşama kültürünün geliştirildiği Halil İbrahim sofrasının öne çıkarıldığı vurgular tesadüfi vurgular değil. Bu yarının Türkiye'sini ifade eden şeyler ve ben buralara takılmak yerine, yani bunların söylediğine takılmak yerine insanlarda bir yarının Türkiye'si hayali yaratması gerektiği kanaatindeyim muhalefetin. Başarının anahtarının da buradan geçtiğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi zaman zaman iktidar bunu deniyor aslında. Anka Ajansı önemli bir görüntü çekmişti Ankara'da. Biliyorsunuz bir uzay hayali var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın toplumun önüne koyduğu. Ama uzay ajansının hemen yanındaki bina et ve süt balık kurumu. Ve önünde ucu bucağı gözükmeyen bir ucuz et kuyruğu var. Bunu tespit etmiş Anka Ajansı. Yani hayaller ve gerçekler şeklinde bir fotoğraf var aslında önümüzde. Bir de bu suçlamaya maruz kalmamak için hani TOGG'u istemiyor musunuz? Uzaya gitmek istemiyor musunuz? Uçak gemimiz olsun istemiyor musunuz? Suçlamasına maruz kalmamak için bazı soruları soramamak gibi bir durumla karşı karşıyayız. Yani mesela biz bu TOGG'un fabrikasını neden göremiyoruz? Neden kimse yaklaştırılmıyor bu TOGG'un fabrikasına ve neden tıpkı bir diploma olayı gibi bir sis perdesi arkasında kalıyor ve insanlar bir takım şeyler söylüyorlar. Bu konuda hani dedikoduysa eğer, hani Bu tarafta da dedikodu yapan insanlar var.
Doğru.
Ya da ısrarla hani bu bir uçak gemisi değil ama deme hakkımız elimizden mi alınmış oluyor bu eleştiriye maruz kalmamak için?
Ya burada tabii şöyle bir şey söylediğiniz önemli aslında. AKP bize şöyle bir alışkanlık getirdi. İdeolojik düzeyde, düşünsel düzeyde bakış açılarını mümkün olduğu kadar blokladı. İnanılmaz bir ideolojik politik hegemonya kurdu üzerimizde. Düşünsel hegemonya kurdu, psikolojik hegemonya kurdu ve farklı düşüneni bir biçimde hain ilan etti. Yani şimdi kavramlardaki şeyi düşünsenize.
Evet.
Kavramların içini o kadar boşalttı ki bazı kavramları hain gibi, terör, terör, terörist gibi kavramları kendisiyle şey olmayan, yan yana düşmeyen, farklı düşünen herkese karşı kullandı. Şimdi bütün beceri zaten bu ideolojik politik hegemonyayı kırmakta. Bu psikolojik üstünlüğü de beraberinde getirdi iktidarda. Ne zaman kırıldı? Gerçeği konuşalım. Yani 21 yıldır AKP'nin kaybettiği bir tek dönem oldu. O da sayısal kayıp değil yani Büyükşehir Belediye seçimlerinde 2019'da kaybetti.
Evet.
Biz ilk kez şöyle bir şey düşündük ya. Evet yani AKP yenilebilirmiş. Yani biz derken seçmen açısından düşünüyorum.
Evet.
Yani seçmen çok uzunca bir süre zaman zaman da aynı düşünceler ortaya çıkmıyor mu? Ya bunlar yenilmez meselesi. Şimdi AKP elindeki ideolojik politik hegemonyayı, kurduğu ideolojik politik hegemonyayı ve bu üstünlüğü biçimde kullandı 2019'a kadar. Bir yerde yakalayamadı. Bakın öyle de bir şey var. Yani aslında normal olarak mesela kültürel alanla ilgili söyledikleri çok tesadüfi işler değil Erdoğan'ın. Israrla orayı da ele geçirmemiz gerekir dedi birçok konuşmasında. Geçiremediği bir alan. Çünkü kültürü ele geçirebilmesi mümkün değil. Yani kültürel alanı.
Evet.
Bu nedenle Türkiye'nin en önemli sorunu bu ideolojik politik hegemonyanın düşünce kalıplarının değişmesi. Türkiye'de siyasi partilere bakın. 3 aşağı 5 yukarı davranış kalıpları aynı.
Ne?
Yani kurumsal kimliklere bakın.
Peki.
Yani siyasi olarak farklı şeyler söyleniyorsun ama düşünce önemsizleştirilmiş, ideoloji önemsizleştirilmiş, mizah ortadan, siyasi mizah ortadan kaldırılmış.
Evet.
Yani mümkün olduğu kadar insanların aynı şeyleri söylediği bir Türkiye tablosu yaratılmaya çalışmış ve siz şöyle temkinli davranmak durumunda kalıyorsunuz. O yüzden aykırı aklı önemli olduğunu söylüyorum. Ya bunu söylersem bana dinsiz derler. Bunu söylersem benim yerli üretime karşı çıktığımı şey yaparlar.
Evet.
Bunu söylersem, yani diyelim ki ben savaş karşıtı birisiyim. Ben bölgede savaşın öyle oluyor.
Vatan haini terörist olurum.
Yani ben birçok şeyde tabii onun o minderin dışına çıkmak lazım.
Dolayısıyla iktidarın belirlediği bir çerçeve içerisinde ancak hareket etme
Bir de
Bütün şey o.
hakkı kalıyor.
Yani
TOGG'la ilgili olarak yani mesela Mersin'e Bakan Nebati TOGG arabasıyla geldi. Kendi makamında adayları toplayıp toplantı yaptı. Çıkıp birileri şunu söylemesi lazım. Yani.